Ben o tahlile internetten bakacağım da e-nabız var mı?
Var hocam.
Şimdi telefona onay mesajı gelecek.
Hangi telefona?
Sizin telefonunuza.
Benim telefon yok ki.
O mesajı bulacağız bir şekilde. Hey hey hey, dur bakalım. Parola. Geldik, yoktunuz. Buyurun. Bu gece az içiyorsun. Sorun istemiyorum ona göre. Hoş geldin. Ne istersin? Viski, vodka, bira, süt. Süt mü? Neyim ben? Muhallebi çocuğu mu? Bana çilekli süt ver. Peki. Al bakalım. E-nabız SMS onayı arıyorum. Burada bulurmuşum. Belki bulursun. Kim için? Nemo teyze için lazım. Bende bu aralar biraz unutkanlık var. Belki bu hatırlamana yardımcı olur ha. Ne bu? MHRS cildiye randevusu. Bulamazsın. İşte numara. Borcum ne kadar? 28. Bir dakika.
Faiz sebeptir, enflasyon neticedir.
39 lira. Tamam, numarayı buldum.
Hocam kardeşin kimliğiyle kan vermiştim. Sigortam yoktu o gün. Çıkar mı yine?